Burada bu şehir adı Kotor.
<laughs> Tamam, doğru.
But but yes, they have a.
Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bugün Budva'ya geçeceğim. Takashi'yi alıp Kotor'a geçeceğim. Takashi'den bahsedeyim ben kısaca size. Kendisi yaklaşık dört senedir dünyayı gezen bir Japon ve hani altmışın üzerinde ülke gezmiş adam ama bir psikopat bir şekilde Türkiye hayranı. Böyle e, geçen sene dört beş ay Türkiye'de yaşamış ve işte tam bir Trabzon ve Türkiye hayranı. Şimdi ondan gö- hani göreceksiniz zaten siz de videonun devamında. Birazdan Kotor'u gezeceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işte size Takashi Reis'i gösteriyorum. <laughs> Geliyor bak. Sen...
I was just here before two minutes.
Yeah, I saw you that here. Huh?
<laughs> Before two minutes I was here. And then, yeah.
Yeah, I saw you. Evet arkadaşlar, şu an Kotor'dayız ve e, Kotor'un merkezi sokaklarını geziyorum. Takashi Reis'le. Reis.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Türkiye ne demek ister?
Arkadaşlar merhaba.
What?
Salam Türkiye, salam Türkiye.
Selam Türkiye.
Bize her yer Trabzon.
<laughs>
Şimdi bize Kotor'da Bardus.
Ne yaptın?
İlk defa Kotor burada.
Kotor.
Şimdi bir de gezeceğiz.
Aynen, şimdi Kotor'u gezeceğiz.
Evet.
<laughs>
Ben çok çok teşekkür ederim. İlk defa buraya geldim.
Beğendin mi burayı?
Beğendim, beğendim. Eskiden. Burada aşağıda aa, kilise var.
Eskiden mi? He.
Aa,
Nereden biliyorsun? <laughs>
gibi Sümela gibi. Trabzon'da Sümela gibi.
Ya sen Sümele...
Evet. Oo, çok güzel burada.
Ama Sümele daha güzel değil mi?
Evet.
Abi canım.
<laughs> Harika.
He. Harika. Dur dur, arabaya çarpacağım. Allah. Deriz.
Karadağ ya.
Hani lan Sümele? Evet, bakın burası Kotor'un. Kotor. Benim şu an kaldığım Tivat şehrine yirmi dakika mesafede olup böyle müthiş mükemmel bir atmosfer olan bir bölge.
Kotor. <laughs> Nasıl gidiyor?
<laughs>
Nasıl, beğendin mi burayı?
Beğendim buraya. Güzel panorama.
Ne, paralı mı?
Şehir, şehir eski. Burada arkasında şehir var.
He. Evet.
Ben çok beğendim.
Senden bir Kotor açıklaması bekliyoruz.
Hmm.
Can you explain here?
Aa, burada aa, bu şehir adı aa, Kotor.
Yeah. <laughs> Tamam, doğru.
Doğru. Ve çünkü ben e, e, baş, başka arkadaşlar e, fotoğraflar gördüm derken bu çok çok e, önemli.
Budva'daydın. Ha.
Çünkü burada World Heritage Site çok eskiden e, e, tarihi var.
Savaş tarihi.
Evet ve bu şehir e, beşinci, beşinci,
Yüzyıl.
beşinci işte beşinci, beşinci orta çok çok önemli Avrupa'dan.
Century.
Avrupa turisti turisti punktu, turisti evet noktası, evet turist noktası, evet.
Fa ha. Turist noktası. Çekim noktaya. Vay.
Hmm.
Harbi bak, onu bilmiyordum ben. I didn't know that.
Oh, you didn't know that.
Yeah.
Yeah, because you know they yeah they they told me that you know this is uh, one of the underestimated destination in Europe, and it says that yeah, very you know popular five one of the kind of you know five popular destination in Europe.
It's real or you have... <laughs> Yeah. Yeah, can be, because I also heard about here, but it's yeah, so touristic.
Yeah, very touristic.
Just it's also so small place, yeah?
Mm. So small place, cozy place, like uh, everything concentrated, like you know, sea and uh, old old town and landscape.
Yeah. Yeah, old style and
It's very interesting.
yeah. Yeah, because everything is the same place, but uh, uh
Yeah, it's like you know, kind of combined World Heritage Site, like you know, nature and architecture, everything put together.
yeah, yeah, maybe. Uh, which you prefer, Budva or here?
Yeah, definitely. Yeah, yeah.
Really?
I mean, but but here is more like you know old old culture and the city.
Why didn't you like Budva? Wow. Yeah, and old style. Evet arkadaşlar, Takashi'nin hani e, bu Kotor hakkındaki düşüncelerini öğrendiniz. Değişik bir insan ama hakikaten haklı. E, çünkü dediği gibi tarihi yerleri var ve hiçbir bozulma bir şey yok. Evet, Kotor bayağı tatlı bir yer çünkü e, dediğim gibi hani tarihiyle insanın bayağı bir iç içe. Baksana, adam Old Town'da ev almış, donunu asıyor burada. Bayağı tatlı ve güzel bir yer aslında.
Ee, insanları da çok şirin, çok nazik, ince. Evet arkadaşlar, Kotor'un e, nüfusundan bahsedeyim size. Kotor'un şu an aktif nüfusu on üç bin cik insan yani. Gerçekten bugün gördüğün adamı yarın böyle on kere falan görebiliyorsun. Çünkü herkes aynı insanlar. Şu anda turistik sezonu çok az olduğu için, çok az turist olduğu için pek kimse yok aslında. Yine Takashi bizi garip bir yola soktu. Göstereyim size. Is there another way?
I think here you can catch up. I don't know.
But it's going to uh, hill, yeah?
Not sure. Yeah. I, oh, dead end.
Well, um,
Dead end. Rock.
the end?
Dead end. Rock.
Fuck.
Oh, but from here,
Welcome to Castillo. Here is Castillo, but what's Castillo?
uh, Castillo is uh, you know,
As a castle?
yeah, kind of castle.
Kind of. You heard about that?
Yeah, because Castillo is in Spanish.
Yeah. Ne? What?
In in, in Turkish, kaleci, kale, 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 kale.
What? Kale. Kaleci. Yeah, kaleci is goalkeeper.
Yeah, goalkeeper, kale.
Evet arkadaşlar, bakın yine garip bir yerlere doğru e, gidiyoruz. Nasıl gidiyor? Var mı şey?
Uh, bakacağız, bakacağız.
No.
Çünkü yours.
To find the place.
Yeah, I, I already saw, you know, some real estate information. It was really expensive.
Yeah. For example?
Yeah, like twenty thousand euro. No, I mean two hundred thousand euro it was. <laughs> Yeah.
Yeah, yeah, maybe. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Bir şey yaptım sandım. Yemin ederim bir şey yaptım sandım. Ee, kendim çıkıyor muyum şu an? Evet, görüyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi buralar e, normalde açık ama kapatmış hepsi. Yani açık ama almıyorlar. Bunun nedeni ise Covid'den dolayı riske etmiyorlar. Çünkü e, şimdi ben Kotor'dayım ve Budva ve Tivat'ı, buranın yakın şehirleri ve en turistik üç şehrinden ikisi yani. E, şey dediler, iki haftalık bir lockdown yapacağız, kapatma. Ama yani biz şu an otobüsle geldik, otobüsler falan çalışıyor. Yani sözde bir kapatma aslında. Bundan dolayı da şey yapıyorlar. Ee, insanlar hani vaka sayıları falan düşsün diye kendileri e, durumu biraz kontrol altına almaya çalışıyorlar. Hani mesela şu an Kotor'da herhangi bir yasak yok ama restoranlar kendileri kapatmaya çalıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Old Town bomboş. Gerçekten boş yani. Evet arkadaşlar, muhtemelen burası da Old Town'un çıkışını gösteriyor ki abi ya çok iyi değil mi ya? Şuraya baksanıza.
Hi.